dört euro doksan dokuz sente tişörtler. Basic tişört iki euro. Gayet de tatlı, üç doksan dokuz euro.
Bu.
Rengi de çok güzelmiş. dokuz euro. Güzel bir dokuma elbise dokuz euro. yedi tane boxer on euro. Beni çok fena hırpaladı şu an. <laughs> Aa, üç.
Dört buçuk. Üçe düşmüş hatta.
üçe düşmüş. Hola, herkese merhaba. Ben Büşra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Avrupa'nın ve İspanya'nın uygun fiyatlı giyim mağazalarını çekeceğiz. Neden bu videoyu çekmeye karar verdik? Çünkü market videomuz çok sevildi. İzlemeyenlere de hemen market videomuzu izleyin diyorum. Bazı mağazalara gideceğiz ve sizler için ürünleri çekmeye çalışacağız. İzin verirler mi bilmiyorum ama biz gidip ürünleri çekmeyi deneyeceğiz diyorum. O zaman hadi gelin birlikte incelemelere başlayalım. Lefties mağazasının içerisindeyiz. En üst kattayız. Buradan yavaş yavaş aşağıya doğru ineceğiz. En üst katta genelde lisanslı tişörtler, pijamalar ve spor grupları bulunuyor. Şu an lisanslı tişörtlerin önündeyiz. Size hemen fiyatlarını bazılarını gösterelim. Mesela Rolling Stone lisanslı bir tişört dokuz euroymuş. Mickey lisanslı bir terlik on üç euro. Bunlar lisanslı olduğu için tabii ki bir tık pahalı oluyor genelde lisans ücretlerinden dolayı. Bu da aynı şekilde on iki euroluk bir tişört. Burada Pepsi varmış bir tane altı euro. Bu da lisanslı ama daha uygunmuş. Hemen böyle gidelim. Bu da lisanslı ama bu da altı euro. Bu da bir tık uygunmuş. Pijama setleri var burada. Bu e, uzun altlı üstü takım Mickey olduğu için yine lisanslı, tabii ki lisans etiketi de var. on iki euro. Peanuts'lar varmış. Altı üst takım dokuz euro. Çok tatlı.
Ki lisanssız düz takımlarda yedi euro.
Bu arada yemek yemek için bir kafe, yani yemek yemek için değil de tatlı ürünleri ve kahve içebileceğiniz bir alanı da var Lefties'in içinde. dört euro doksan dokuz sente tişörtler var. Burada Ribana tişörtler var, yedi euro. Bayağı da ağırmış. Dokuma çok güzel bluzlar buldum. Ee, on iki euroymuş bu da. Çok tatlı, çok beğendim. Burada bir böyle bir elbise buldum, on yedi euro. Yaz için çok güzel bence. Sıfırlarının ucunda dantel olan bir tişört buldum, dokuz euroymuş. Güzelmiş ha. Uy.
Burada dokuma bir elbise buldum. Bu da dokuz euro. Tatlıymış ya, ben de beğendim. Yeşil severim. Yine aynı elbisenin aynı modelinden bir sürü desende yapmışlar. Bu tulum galiba. Hii, çok tatlı.
Ha, çok güzel.
Tabii bu büyük beden ama <laughs> bana çuval gibi oldu. on beş euro. Türkiye'de fiyatlar nasıl, geldiğimizden beri neler değişti bilmiyorum. O yüzden uygun mu, pahalı mı kalıyor fiyatlar, hemen yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yandan bağlamalı elbiseler var. Bunlar da dokuz euro. Yaz için çok güzel, tiril tiril. Bu da dokuma. Viskonlu bir dokuma. Çok güzel. Böyle spor bir e, ince ama nasıl diyeyim, aşırı ince de değil yani, iyi. Tam baharlık bir ceket on yedi euroymuş. Deri ceket var. Hemen ona da bakalım. Böyle yandan kapamalı. Güzel de bir deri ceket. Ne kadarmış göremiyorum. yirmi iki euro. Hemen ayakkabı terlik fiyatlarına bakalım. Şöyle bir topuklu terlik on dokuz euro. Bu öyle bir topuklu ayakkabı var. Bu da yirmi iki euroymuş. Güzelmiş de bu arada. yedi doksan dokuz euro. Yaz için çok tatlı. Ee, ayakkabılarda da lisanslı ayakkabılar var. Kelme'nin ve Hummel'ın ayakkabıları var. Bu Hummel yirmi beş euro, şöyle bir spor ayakkabı.
Şöyle yakından çekeyim.
Kaliteli de oluyor genelde. Bunun rengi ne kadar tatlıymış. Böyle sandaletler var, on dokuz euro, yine e, lisanslı. Güzelmiş ha, beğendim. Zemini de yumuşak. Tabii ki markası <laughs> Converse değil ama Converse buldum, altı euro. Gayet uygun bence. Yine Hummel'ın aynı tarzda ayakkabısı var. yirmi beş euro. Farkı görüyor musunuz? Sırf markadan. Ayakkabı birebir aynı. Neredeyse yani. Modeli farklı ama aynı. Yine burada da Converse'ler var, dokuz euro. Ve renkleri de var. Rengi çok güzelmiş. Burada tişörtler buldum iki euroya. Öyle göstereyim. Gayet güzel. Basic tişört iki euro. Yine aynı şekilde bunlar da farklı modelleri iki euro. Spor buralar ve taytlar üç doksan dokuz, yedi doksan dokuz devam ediyor. Kısalarına bakalım. Kısası beş doksan dokuz euro. O da üç doksan dokuz euro. Basic şortlar var. Ne kadarmış hemen bakalım. dört doksan dokuz euro.
Biraz kalabalık olduğu için rahat çekemiyoruz. Acele ediyoruz. Şöyle crop bir basic tişört buldum. Gayet de tatlı. üç doksan dokuz euro. Burada da croplar buldum. Hemen bakacağım. Ne kadarmış? beş doksan dokuz euro bu da nakış detaylı. Ribana.
<laughs>
Gel kapışalım.
Street Fighter sever miydin?
Hangisi? Severdim. Makineyle dövüşüyorum galiba şu an. Yeah. Dayak yedim.
<laughs> Sen hangisisin?
Şu.
Oo, güzel vurdun.
Yeah. Evet.
Şöyle yaklaşayım da finali görelim. Ama galiba öldün.
Wow. Galiba ben öleceğim.
Kim kazandı?
Ben.
Sen mi kazandın? Kazanan sevinci yap bakayım.
Güçlenmiş mi o? Beni çok fena hırpaladı şu an. <laughs>
İlk round'un hıncını aldı gibi.
Evet, çok fena. Bak onun canı düşme, düşmedi bile.
Sen Ken'e karşı savaşıyormuş. Bu sefer de sen öldün. Hadi dostluk kazansın.
Bir de böyle yaptı. Şimdi erkek reyonuna geldik. Buradaki tişörtleri inceleyeceğiz. Buradaki tişörtler altı euro. Ayrıca kalın güzel bir süpremi de var. Şöyle basic bir tişört de altı euro. Bu reyon komple altı doksan dokuz euro. Çok güzel atletler buldum. Şöyle yazlık. Bu da altı euro. Hemen yanımdaki reyonda tişört buldum. Şöyle göstereyim. Arkalı önlü grafik baskılı. Ne kadarmış? sekiz euro.
Çok iyi.
Burası da Hummel ve Kelme ile anlaşmalı. Lisanslı ayakkabıları var. Şöyle bir Hummel spor ayakkabı yirmi beş euro. Uygun mu bilmiyorum Türkiye'de.
Bence kesin uygun.
Bana hemen yorumlara yazın.
Ben yazıyorum ilk yorumu, uygun.
Böyle bir Hummel spor ayakkabı da yirmi dokuz euroymuş.
<laughs>
Kelme bulalım. Burada kelmeler var. Kelme de yirmi dokuz euro. Zaten çok benziyor hepsi birbirine. Aynen, aynı. O zaman devam edelim. Gerçekten görmüşsün. dokuz euroya böyle bir denim pantolon var.
Tek hane severiz.
Erkek reyonundayız bu arada.
Hadi devam edelim. Yazlık böyle viskon dokuma gömlekler var. Bunlar dokuz euro. Yaz için çok güzel ya. Burada başka renkleri de var. Bu da dokuz euro yine. Zaten bunların hepsi dokuz euro, farklı desenlerde ve renklerde. Basket potası var. Basket oynayabiliyorsunuz. Mağazadaki tüm oyunlar ücretsiz. Girip hem alışveriş yapıp hem oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Ayrıca dediğim gibi üstte kafeteryası var ama kafeteryası paralı. Gömleklere bakalım. Böyle bir yine dokuma gömlek.
dokuz euro.
Rengi de çok güzelmiş. dokuz euro.
dokuz euro inanamıyorum yani.
Şunun güzelliğine bakın. Alt on dört doksan dokuz, üst dokuzmuş. Baskılı tişört iki euro. Bunların çoğu iki euro sanırım. Evet, iki euro. Bunların hepsi iki euro.
Şöyle reyonu alayım ben.
Croplar var, normal basic'ler var. Hepsi de çok güzel. bir, iki, üç, aynen dörtlü paket on iki euro.
Dörtlü mü o?
Lisanslı ve dörtlü paket bence çok güzel. Böyle dörtlü bir baby set sekiz euro. İnsanın sesi değişiyor hemen. Bu ne be? yirmi euro olur mu bu? Tabii ayakkabı fiyatları nasıl çocukta bilmiyorum ama çok tatlıymış ya. Kalpli kalpli. Dokuması çok güzel bu arada.
Çok iyi.
Dokununca kaliteli. Güzel bir dokuma elbise dokuz euro. Şorta bakalım yedi euroya da. Ay, çıtır çıtır çiçekli bir şort. Denim şort. Böyle ikili miki set sekiz euro. Çantalar var dokuz euro. üç euro. Böyle sandaletler var. Çok da yumuşak bu arada, on üç euro. Çok güzel sandaletler buldum çocuklar için sekiz euro. Desen desen renk renk hepsi çok güzel. Bu on dokuz euroymuş. Bu sekiz euro. Bu da sekiz euro. Değişiyor modeline göre. Kendime mi alsam acaba Ali?
Yakıştı ha, göz kırpıyor bir de.
Beğendim. Alıyorum diyormuş. <laughs> Çok güzelmiş. on dört euro. Kocamanmış. Ben fark etmedim.
Şu da çok güzel, kırmızı.
yedi tane boxer on euro. Turuncu gezgine turuncu gözlük yakışır.
<laughs>
Pikachu'lu erkek çocuk pijama seti ikili on euro. Böyle ikili erkek çocuk pijama seti yine şortlu yedi doksan dokuz euro. Erkek çocuklarına göre çok güzel viskon yazlık gömlekler buldum. Kısa kollu dokuz euro. Hepsi dokuz euro buradakilerin. Sadece desen farkları var.
Lefties'ten çıktık, Primark'a geldik. Burası da uygun fiyatlı ürünlerin satıldığı çok büyük mağazalardan bir tanesi. Gran Via'daki şubesindeyiz. Bir tane de Salamanca'ya açıldı ve orası da burası kadar büyük bir mağaza. Şimdi burayı gezmeye başlıyoruz. Hadi o zaman birazcık ürünlere göz atalım. Deniz şortu dört doksan beş euro.
Dört buçuk.
Aa, üç.
üçe düşmüş hatta.
üçe düşmüş. Lisanslı ama sekiz euroluk bir ürün buldum. Bir değil, bir sürü ürün var burada. Hepsi sekiz euro. Burada da daha yazlık tişörtler var. Bunlar da sekiz euro. Bazen yukarısıyla etiketi tutmuyordu, o yüzden baktım. Kumaşları da güzel bu arada. yedi euroya pike tişörtler var. Çift renkli. Aa, üç renkli. Bu da güzelmiş.
Fermuarlı kapşonlar var. on bir euro. Gözüm takıldı çünkü.
Nerede? Hı. Bir tane açayım size hemen.
Evet.
Gayet basic. üç iplik.
Ve bir sürü rengi var.
Evet. O zaman devam edelim. Yine on bir euroya fermuarsız kapşonlular var. Sweatshirtlar. Açmayayım bunu. Bunların da her rengi var. Primark'ın home bölümündeyiz. Home bölümünün de çocuk kısmındayız. Şöyle üç euroya çok güzel Stitch e, pipetler buldum. Stitch bardak dokuz euro. Termosların olduğu bir reyona geldik. yedi euroya düşmüş bu termoslar. Ve birkaç farklı rengi de var. Lefties'te yirmi iki euroydu. Burada on yedi euro. Gerçi o biraz daha uzundu ama daha kısa. Burada çok tatlı bluzlar var. sekiz euro. Bu da sekiz euro. Burada grafik baskılı tişörtler var. Bunlar da altı euro. Çanta severler için bir cennet burası resmen. on bir euro. dokuz euro. Bunlar da dokuz euro. Yani bu tüm renkleri dokuz euro bunların. Çok güzel, çok şık. İster böyle, ister böyle kullanabilirsiniz. Aa, bunlardan Beste almak istemişti. O zaman on altı euroydu. Şimdi on euroya düşmüş. Hatta on sekiz yok. Evet, on sekizden on euroya düşmüş Besteciğim, çok üzgünüm. <laughs> Bu çantalar on euro. üç farklı rengi var. Buradakiler de on bir euroymuş.
Denimlerle, beyaz bluzlarla, her şeyle kombinleyebilirsiniz. Hem şık hem basiclerle. Çok güzel olur. on sekiz euro ama bu birazcık pahalı. Hasır şapka buldum, sekiz euroymuş.
Evet, büyük oldu.
Aslında yüzümü güzel korur ama düşecek gibi duruyor. Hemen size fiyatını da söyleyeyim.
Euro.
altı euro. Bu da yedi euroymuş. Rengi çok güzel. Ama saçım toplu olduğu için şu an biraz saçma durmuş olabilir. Bir sürü terliğin olduğu bir e, reyona geldim. Burada terlikler indirime girmiş. dört euro. Bakar mısın, hepsi indirimde. Bu da sekiz euroya düşmüş. Yüz maskeleri bir euro otuz centten elli beş sente düşmüş. Geçen de bunlardan biraz stoklamıştım. Çünkü bayağı uygun bir fiyatla. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Sizler için en azından mağazaların fiyatlarını biraz olsun çekmeye çalıştık. Çünkü çok kalabalıktı. Çekebildiğimiz kadar sizlerle paylaşacağız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlara istediğiniz şeylerle ilgili yorum yazmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.